Selamünaleyküm. En iyi konumdaki enerji ve elektrik sektörüne ait hisseleri tespit etmeye çalışacağımız videomuza hoş geldiniz. Yasal uyarı metnimizi okuduktan sonra izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hisselerimiz karşımızda duruyor. Hemen öncelikle ne yapalım? Hızlı bir eleme işleminden geçirelim hisselerimizi. Şöyle baktığımız zaman ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Zarar eden hisseleri bir listeden çıkartıyoruz. Şimdi biz bu listeden sileceğimiz hisseler de arkadaşlar biz sildikten sonra yükselişler görülebilir. Yani açıklamış oldukları bilançolar fiyatlanmış olabilir. Yani düşmesi gerekiyorsa bu hisselerin yeterli miktarda düşmüş olabilirler ama yine de bizim için cazip konumda değiller arkadaşlar. Yani iyi verilere, finansal verilere sahip olan hisseler varken biz bu tarz verilere sahip olan hisselerde vakit kaybetmek istemeyiz. Şimdi öz sermaye karlılığını biz minimum artı 25 bekliyoruz. Eksi 53'ün listemizde işi yok arkadaşlar. O yüzden Aydem'i sildik. Cates eksi 41'miş sildik. Pamel eksi 39, Akenerji, Bioen, Smart Güneş, Mogan, Zoren, Cante, Naten, Endae, Magen, Esen, Entra, Aksu, Alfas, Odas, Bigen, Akfen, bu neydi? Kalyon Güneş Teknolojileri, Enerjisa hisseleri ne oldu arkadaşlar? Bir anda silini verdiler listemizden. Geriye kimler kalmış görüyorsunuz. Ama bunları biraz daha ne yapacağız? Azaltacağız. Şimdi neye göre azaltalım? EPS değeri eksi olan da kalmadı. O halde FK değerine göre bir sıraya koyacağız. Ve 20 rakamının üstündeki hisseler bizim için pahalı konuma gelmiş olan hisseler sayılacak. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Zedur gitti, Ayen gitti, Eko Green Enerji gitti, İz Enerji, Aksen, A1 Enerji ne oldu arkadaşlar? Gitti. Geriye 3, 6, 9, 10 adet hissemiz kalmış. Bunlar arasından da yıllık kazanç kayıp oranına göre bir sıralama yaptığımızda Enerya hissesi %128 kar yapmış. Bu da bizim için cazip değil. Onu da kaldırdık. Şöyle bir bakıyorum. PD bölü DD değeri açısından çok sıkıntılı bir orana sahip hisse var mı diye. Lidya Yeşil Enerji hissesini gördük. Değerimiz sıkıntılı olsa da öz sermaye karlılığı birazcık destekliyor. Listemizde şimdilik kalabilir. Zaten Lidya Yeşil Enerji çok değişik bir hisse. EPS değeri 880, diğerlerinde 1.
Sıfır küsuratı görürken burada 880'i görüyorsunuz. Sermayesini kaç kat yükselttikleri hisselerin şu sütunda görünmekte. 5, 24, 74, 2, 17, 11 derken bu hisse sermayesini 1242 kat yükseltmiş arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Burada bir hisseyi daha silmek istiyorum. Net borç bölü öz sermaye oranı bir rakamının üstünde olan hisseleri silmekte fayda var. Bunlar da Conse ve Taten hisseleriymiş. Yani borçlarını ödeyebilme güçleri bunlar da birazcık daha zayıfmış. Onları da ne yaptık? Eledik. Son açıklamış oldukları bilançolara göre yıllık verilerde kayba uğrayan hisselere bakıyoruz. Burada bir tane hissemiz eksi 96 milyon yazmakta. O da kimmiş? Hüner'miş. Hüner zaten yıllıkta eksi 25, aylıkta eksi 7, haftalıkta eksi 1, günlükte eksi 1,5 düşüş halinde. Onu da ne yaptık? Sildik, geçtik. Şimdi çok yükselmiş bir hisse var mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Onu da RSI seviyesine göre bakacağız. RSI'de 70 rakamına bir hisse yaklaştıysa veya geçtiyse her an satış gelebileceği manası ortaya çıkıyordu. RSI hissemizin grafiğini açtık. Görüyorsunuz son derece çok yükselmiş son dönemde. Bundan dolayı hissemizde arkadaşlar her an bir düşüş, her an bir düzeltme tehlikesi yaşanabilir. Elbette yaşanmadan şu eski zirvesine çok yakın bir yerde şu anda 74 TL'de, eski zirvesi 82-83 TL. <clears throat> Eski zirvesine dokunup aşağıya yönelme riski var. Veyahut eski zirvesinin üstünde yeni bir zirve oluşturma ihtimali var. Hangisinin gerçekleşeceği belli değil. Mühim de değil arkadaşlar. Bir hisse bu kadar çok yükselmişken buralardan girmek mantıklı değil. O yüzden RSI de bizim için uygun bir konumda değil. Onu da ne yaptık? Sildik. Şimdi geriye bize ne kalmış? 3, 4, 5 adet hisse var. Bunları da alfabetik sıraya koyup ne yapacağız? Ahgaz yani Ahlatçı Doğalgaz hissesinden başlayarak inceliyoruz. Bu hissemizde dibin altında dipler oluşmaya devam ediyor. Ve cuma günü tekrar bir sat sinyali oluşmuş. Bu hisse tam manasıyla yukarıya ne zaman döner ise o zaman ne diyeceğiz? Bu Ahlatçı Doğalgaz yukarıya döndü diyeceğiz arkadaşlar. Şu anda öyle bir emare yok. Ama güzel bir yere gelmiş. Nereye gelmiş? 2025 Ocak ayının 14'ünde oluşturduğu tepeye dokunmuşuz Cuma günü. Burada hissemiz arkadaşlar ne yapabilir? 21.58 seviyesinin altında bir seans kapanışı yaparsa düşüş daha da derinleşecek. Bunu anlayabiliriz. Veyahut 23.14 seviyesinin üstünde, daha da doğrusu 26 seviyesinin üstünde bir kapanış yapabilirse o zaman yukarıya dönüş emaresi oluştu diyebileceğiz Ahlatçı Doğalgaz hissesinde. Dedik, CV Enerji'ye geldik. CV Enerji aylıkta, haftalıkta, günlükte eksiymiş. Bir sat sinyali oluşmuş hissemizde. Bu sinyal ne kadar aşağılara gider belli değil arkadaşlar. 27.74 seviyesi ile hissemiz daha da düşeceğini biraz daha belli etmiş. Hani minimum 27 TL'yi zaten görmeli. Bunun haricinde 26.52 seviyesine de gelme ihtimali var. Son dönemde fazla primlendiği için bir miktar düzeltme yapabilir. Tabii ki bu düzeltme bizim için hani 23 TL'lerde daha cazip bir hale geliyor. 23 TL'lere düşecek olursa alım fırsatı oluşabilir. En güzel fırsat 20.81 seviyesinde hissemizde dedik. Bunu da kapattık. Galata Wind hissesine geldik. Galata Wind son bir sene içerisinde eksi 19 yaptığından dolayı böyle bir cazipliği var. Bu caziplik arkadaşlar bakalım. Evet, görüyorsunuz hissemiz alt kademelerde bulunuyor. Bu alt kademelerden ne yapabilir? Yukarıya doğru zaten yönelmiş. Ne zaman yönelmiş arkadaşlar? Al sinyalini oluşturduğu tarih ocağın 5'i. 5'inde al sinyali oluşuyor. Fakat son iki gün biraz kararsız davranıyor. Acaba bilançodan bir köstek mi var diye hemen hissemizin bilançosunu açıyoruz. Bilançodan ne gelmiş? Baktığımızda arkadaşlar ne gördük? Hani yıllık verilerimizde sıkıntılı rakamlar olsa da çok sıkıntılı bir bilanço değil. Çeyreklikte de gayet bir çaba sarf etmiş hissemiz. Bundan dolayı nedir? Burada önemli bir eşik seviyesi var. 24.62. 24.62'nin üstünde bir seans kapanışı yapabilirse daha da yükseklere gideceğini bize belli etmiş olacak hissemiz. Şu yatay kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Hissemizin fiyatı şu anda burada. Fiyat seviyesi de 2022'nin 11. ayına kadar uzanmış. Bu hisse minimum gitmesi gereken yer 32.42. Yani 32-33 TL'ye gitmesi gerekir. Şu andaki fiyatı 23.90 dedik. Onu da geçtik. Lidya Yeşil Enerji. Bir sene içerisinde mi, 6 ay içerisinde mi arkadaşlar? Yani 10 kat, 20 kat yükselen bir hisse normalde. Tabii ki son 1-2 sene ne yapmış? Durulmuş, duraksamış. Şöyle bakıyoruz. Hisse işte o yükselişi nerede? Şuralarda yapmış arkadaşlar. Ne kadar olduğunu gördük.
264 günde bir sene bile olmadan %7700 oranında devasa bir yükselişle ne yapmış? Yükselmiş hissemiz. Yine buralardan yavaş yavaş hareketleniyor. Şurada yakın dönemde oluşturduğu zirve 2025'in 11. ayını gösteriyor. Yine aynı öyle bir atılım yaparsa bize ne kadar kazandırabilirmiş? 13 günde %68 kazandırabilirmiş. Şu an nerede? Şu an hissemiz yatayda. Bu hissede hani alım fırsatı aslında 11.543'te oluşabilir. Oraya düşecek olursa arkadaşlar, 11.500'lere düşecek olursa güzel bir alım fırsatı oluşur. Oraya düşmezse 13.018 TL'ye dokunup yine yukarıya sekebilir hissemiz. Şu anda son sinyalimiz tam manasıyla nedir? Sat sinyali arkadaşlar. Ama al sinyali de sağlam bir şekilde ne zaman oluşur? 14.485 seviyesinin üstünde kapatırsa al sinyali de oluşacak hissemizde. Dedik natürel gaz aylıkta eksi 2.45, haftalıkta 2.83, günlükte 0.20 ekside. Şöyle bir bakıyoruz son sinyalimiz sat sinyali mi diye. Evet, sat sinyali ne zaman gelmiş? Ocağın 5'inde gelmiş. O tarihten sonra 1-2 günde düşse de sonrasında yataya bağlamış hissemiz. Yani yukarıya dönmeye müsait. Yukarıya dönecek olursa gideceği seviyede arkadaşlar kaçmış? 13.85'miş. 13.85'i hissemiz hedeflemiş. Peki al sinyali var mı? Yaklaştırdık. Sat sinyali var dedik zaten. Al sinyali ne zaman oluşur? Al sinyali 10.11 seviyesinin üstünde bir kapanış yapacak olursa oluşacak arkadaşlar. Evet, bu arada kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ederiz. Evet, bir diğer durum da arkadaşlar, biz Telegram grubumuza çağırıyorduk sizleri. Fakat Telegram'da sahte hesaplar açılmış. Muhtemelen o hesaplara bot üye de yüklenmiş. Oradaki kullanıcı üye sayısı daha fazla olduğu için arkadaşlar arama sonuçlarında diğer tarafa gitmişler. Bunun bilgisini verelim arkadaşlar. Bizim üye sayımız sadece 600 civarı. O yüzden o gruba gelebilirsiniz. Diğer grupların bizimle ilgisi yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.